Efendim Hira Dağı'nda Hira Dağı'nda Dağı Berat 15'te manevi bir meclis toplandı. Hira Dağı'nda. İbrahim peki efendim aldı getirdi beni kendi yerine oturturdu. Orada efendim Vaveyla çıktı. Olurdu olmazdı falan. Ondan sonra meclisten karar çıktı. Fakiri tasdik edenler yaşayacak etmeyenler olacak diye. Bizim o Erzurum'da Bedevizeki diye bir zat var böyle Rıfai Şeyh'e. O da kabul edenler için <laughs> oluyor. Onu görüyorum. Diğerlerini görmüyorum. Onu görüyorum. Efendiyi anlattım, daha sonra görüştük. Dedim efendim böyle oldu, böyle sen de kabul edenlerin içinde oldun falan deyince, lo desen Hacı Fatih, postu kurtardık. <gülüyor> <gülüyor> Ondan sonra, neyse efendim, böyle devam ediyoruz biz işte 2006-2005 o, o sıralar şeydeyiz, ravza Mutara'dayız. Bizim e, Muhammed Mustafa Kamil Kalender'di, İbrahim Pek Efendi'nin bir ee, talikat kardeşi var. O da İmam Rabbani Hazretleri'nin torunu. 98 senesinde Osman kardeşten Pakistan'a Karaçı'ya gittik Dergan efendim. Kutup, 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 kutup efendim. Efendim. E, e, kutbul İrşad o zaten. Yani. Efendim Kutbul Medar'dı o Kutbul İrşad. Bu bazı şeydi. Efendim. O zatı görüyorum yani. O da vefat etmiş yani biz e, o efendimle gittikten sonra, icazet aldıktan sonra ben telaş eden şey yapamadım yani gidip gelemedik vesaire oldu. 2006'da o zaten rüyamda birim o da vefat etmiş yani. Onun vefat ettim o anda bilmiyoruz, efendim rüyamda görebiliriz. Dedi, dedi ki Fatih Efendi sana dedi küfre yardım tamamında geçerli. Abu Kadir Geylan, Ahmet Er Rufay, Hazretleri'nin içinde olduğu bir icazet yazılacak. Gel Şebeke Resulat'tan aldı biz. biz de gittik oraya. Ankara'dan bir şey efendi de orada var. Ona da bölgesel icazet yazılmış. O makamda bizi görünce haset ediyor adam. Elinde bir silah var. Bana doğru çevirdi. Beni vurmak için yani. Bir yani. Bizim insan böyle etten bir duvar yaptı bu önüme. Ee, kurşun attı efendim kardeşimiz de efendim ya önüme durdu. Yakup Bipeye saklandı. Yakup Bipeyi tanıyorsun? Telefoni yeğeni. şeyin evet ben Yakup Bipe o bizim o şeydi. O kardeşimize saklandı. O kardeşimiz de daha sonra surlu kazasında vefat etti. Değil mi? Yani. Evet. Efendim, Esat Efendi altında bir kabir yaptık ona orada şey yaptık, o kardeşimiz. Ondan sonra ben o hali görünce kafam nevrim döndü böyle. Tam adı o şeyin üzerine gidip ona bir hani harfine bildirim gibi oldu. Bizim Medine'de Murtaza <laughs> dermiş var, gördün <değil> mü bilmiyorum. <laughs> Rüyamda böyle sarıldı, Allah'ını seversen yapma efendim dedi. Biz de bıraktık, bir şey yapmadık ama daha hesabı bitmedi yani. <laughs> bu boşluğu almak lazım yani. <laughs> hala bir yara yani. Efendim neyse. Daha sonra o çocuk maneviyatta özür dedi geldi gitti ama öyle bir, bir yerde duruyor bakalım ne olacak yani. Hülasa, hülasa yani ondan sonra bize bu yolculuklar açıldı yani bizim buralara yani yoksa e, nerede yürüyüş yapacağım, nerelere geleceğim, nasıl gideceğim, orada orada neyle teyit olacaksın? Yani o, o piranın himmeti, ruhaniyeti, feyiz, bereketi olmazsa bir bakıyoruz Keşmir'deyiz, bir bakıyoruz Hindistan'da, bir bakıyorsun Cezayir'de, bir bakıyorsun Mısır'da, Mağrib'de dolaştırıyorlar. Yani. O, o öyle bir yetki olmasa yani sen derviş mi doğamayabilirsin? Buralara adım mı atabilirsin? Yani bu bir lütuf işidir. Öyle mi efendim? Yani şey değil yani. Hülasa, hülasa yani e, ee, İbrahim Pek efendim işte zakirlik yaptığımda İstanbul'da bizim dergahımıza geldiydi. Böyle sedirde oturuyor efendim. Ben de dervişler gibi diz Türk Karşıda oturuyorum. O gün de maneviyatta bir efendim uçak görmüşüm yani. Çok büyük bir uçak. Abi. Büyük bir uçak. Efendim bulutlara sığmıyor böyle. Yani uçak mı bulutun içinde, bulut mu uçağın içinde belli değil. Büyük bir uçak. Efendime de rüyayı anlatmadım. Geldi oturdu böyle. Dedi ki Fatih Efendi ben de bu uçak görmüştüm dedi. Kanadının biri zaman Sayın Usta Hazretler oluyor. Bir de Süleyman Hilmi Tunağan oluyor dedi. Şeyh üstü Gözler de kutup motor oluyor. uçağı da o itiyor oğlum dedi. <laughs> yani bu zamanda gördüğüm o motor uçak da bizi zannettim. Ben öyle aldım yani. Böyle şey yaptı. Ondan sonra <laughs> efendim şimdi Tarık Uşak'ı efendim bu, bu hizmetlerin motoru vazifesinde de motor vazifesinde kimse bırakmaz öyle kolay kolay. Şimdi diyelim ki sen sen efendim, ee, efendim kendi iş yerini kendi nüfuz ettiğin iş yerine iyi bir adam varken içinde başka bir adamı verir misin? Ancak olmaz. Sadece dersin gel şuraya bak dersin değil mi yani? Bu bu vazife Allah'ın lütfu efendim şu tarikatının şu anda 300, Türkiye'nin 300 noktasında bizim desturlarımız alınıyor ve zikirlerimiz devam ediyor. Elhamdülillah. Kasımpaşa'da biz her hafta bin kişiyle zikir yapıyoruz. Elhamdülillah. O bin, yani o zikrullahın bereketiyle, o gençlerin, o ambiyen, o şeyle, efendim orada orası küre yazın sanki noktayı nazar oluyor böyle. Melekler semaya kadar dikiliyor, efendim tecelliler, efendim açılıyor. Orada oluşan kuvve-i maneviye, siyaseti itiyor, ticareti itiyor, Türkiye'yi, Osmanlı'yı diriltiyor. Yeni bir ruh kazanıyor elhamdülillah. Kazanacak inşallah. Ve inşallah buralara da, buralara da yetiyor, yetecek inşallah. Bütün bütün Almanya inşallah bu zikri van bereketiyle gün gün, gün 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 efendim inşallah bir imanlar kuvvetlenecek ruhlar dirilecek efendim bu zikrin bereketiyle Efendim, güzel günler görülecek inşallah. <laughs> bu lahza, kardeşlerim, e, yani, diyor ya, yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, elbet bizimdir. Yani meyus olmaya gerek yok. Ama hepimiz boş durmayacağız. Ali Efendi işini yapacak, Osman Efendi işini yapacak, Fatih Efendi işini yapacak, dervişler dervişini yapacak. el birliğiyle inşallah bu, efendim, şey efendim yürüyecek inşallah. Biz buraya efendim yani bir meşrep kaygısı derdiyle gelmedik yani. Bugün burada yapılan zikir getirilen salat ve selamlar kainatın efendisini sevindirmiştir muhakkak. Öyle değil mi efendim? Bu bina durumda, bu frenk diyarında böyle bir meclisin kurulması bu bu efendim Rabbimizin bir lütfu keremidir, ihsanıdır. الله <سؤال> سبحانه إن شاء الله قيمتنا بالميناء <سؤال> سبحانه وتعالى سيئة وآخر دعوة ون الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يسفون السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة اللهم صل على سيدنا aldınlar. Evet. biraz önce sohbet edeyimiz de hocamdan şey etmiştiniz de. Evet, evet. Onun yani, böyle kötü şeyler ortaya